Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz yine sizlerle. Toyota Corolla aracımızda 2025 model 1.5 Vision Plus paketi ile beraber yeni gelen güvenlik sistemiyle dolu dolu bir araçta bir yol testi yapacağız arkadaşlar. Merak edilen soruları yanıtlayacağız. Biraz ikinci el piyasasından bahsedeceğiz sizlere. Aracı bilmeyenler için istersen şöyle bir kenarında turlayalım. Aracımız arkadaşlar 2025 model. Boş paket olarak geliyor. Araçta herhangi bir çelik jant yok. Jant kapakları var. Düz 4 diski fren. Böyle detaylı bir şekilde çekelim. Sadece aracı yani merak edenler için öncesinden bir bilgilendirme videosu olmuş olur. Diğer videolarımızı izlememişlerdir belki. Sizlerle beraber şu şekilde bir detaylı bir şekilde çekelim dedik. Hayalet gösterge, işte double tape, otomatik vites, şerit takip, ani fren sistemi hepsi mevcut aracımız arkadaşlar. Bu şekilde detaylı bir şekilde çekelim sizlerle. Biraz aracın içerisinden devam edeceğiz. İç aksamından. Tamam. İstersen içeriden devam edebiliriz. Şöyle aracın içine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi aracın iç aksamından devam edelim dedik. 222 kilometrede, evet. Net 222 kilometrede. Yani yorumlarda biraz birkaç video atmıştık biz. İki video attık bu araç hakkında. Biraz farklı yorumlar geldi işte, hani böyle komik tarzında yorumlar geldi diyeyim ben sizlere.
Evet.
Ya işte tenekedir vesairesidir.
Şey vardı ya, Japon gaz tenekesi falan demiştim.
Yani kimisi öyle yorumlar da yapmış da. Ya biz memnunuz arkadaşlar. Birisi de şey demiş yani mesela gaza yüklendiğiniz zaman motor sesi. Arkadaşlar şu an 3000 devirde vites atıyor araba. Herhangi bir şekilde böyle bir abartıda bir motor sesi.
4 kişiyiz arabada.
Yani 4 kişiyiz ve eğimli bir yolda çıkıyoruz. Şu an çıktığım yol gerçekten eğimli bir yol. 3000 devirde gidiyoruz ama arabanın motor sesini duyamıyorum yani.
Yok, çok şey yok ya. Ya deviri sona dayamadığı sürece yani 4000, 5000, 5000'den sonra falan başlıyor zaten.
Abi 6000 devirde vites değiştireceğim diye bir kaydı yok yani.
Tabii. Ya onu da spor modu aldım şey yapıyor zaten.
Yani şu an 3000 devirde çeviriyor mesela, 3500 devirde. Öyle bir abartı motor sesi yok yani.
Evet.
Siz şey bekliyorlarsa erken 4000 devirde 2000 devirdeki gibi motorun sessizliğini bekliyorsa atmosferik bir motordan çok zor arkadaşlar.
Atmosferik zaten ha.
Bu konuda maalesef üzülerek söylüyorum.
Yani bu CVT olmasa da düz yani düz vites bir manuel vites bir atmosferik olsa yine aynı şekilde onda da yapacak aynısını.
İster istemez. Ama onun haricinde öyle bir anormal bir şey yok yani arkadaşlar böyle.
Ki Eco modda kullanıyorsun bak çekişinde falan şu an. Hissediyor musun bir şey?
Yani şu an araçta 4 kişiyiz, herhangi bir şekilde bir şey yok. Yani şöyle bakın, spor modu alayım. Yani Yani sadece işte şerit takibin uyarıları veriyor. Başka bir şey verdiği yok. Bir de hız uyarısı veriyor şeyde.
Evet. Tabelalardan dolayı.
Yani spor modda gidiyoruz arkadaşlar. 100 km hızla gidiyorum yani şu yolda. Yollar bozuk.
Yani bak gayet birbirimizi çok normal bir tonda konuşurken.
Evet. Ve hani yüksek hızlara da gitsek, yüksek devir de çevirse anormal bir ses yok. Yol sesi de o kadar abartı yok. Hani bahsettiğimiz o büyük ihtimalle lastiklerden kaynaklı olan da olabilir abi yani.
Evet. Olabilir, olabilir. Ya ben araştırdım, bu Dunlop birazcık şey yani sert bir lastikmiş.
Olabilir abi sertliğinden dolayı.
Bayiden gelen lastik var ya.
Yani şu an 3500, 3000 devirde, 3500 devirde vites atıyor arkadaşlar araba. Anormal bir şekilde yani insanların o şeyin algısını kırmak benim amacım yani. Bahsedilen yorumları da kırmak yani arkadaşlar.
Şey açısından ben şu an gürültü duymuyorum yani.
Öyle bir abartı yok ya, sıfır arabanın içerisindesin. Yani öyle anormal bir ses. Hani o yorumlarda belirtilen böyle mide bulandıracak şeyler yok arkadaşlar arabada.
Evet.
Hani sizler için ben bu üçüncü videoyu çekiyorum bu arabayla. Normal şartlarda biz ikinci el piyasasından bahsedecektik. Hani işte uçan teneke muhabbeti neydi abi bu?
Japon gaz tenekesi.
<laughs> Japon gaz tenekesi için dedik hani en azından bir son bir kapanış videosu olsun sizler için. Yani arabada böyle anormal bir ses yok, yolda bir anormallik yok. Sakin sakin gidiyoruz yani herhangi bir şekilde.
Başta da şey yaparız ya. Japon gaz tenekesi diye.
Yani biraz daha şey olabilir abi. İstersen mikrofonu sen al abi.
Ne alayım?
Yani senin sesin de çıksın, çıkmıyorsa şey olmasın. Ya normalde dediğim gibi ikinci el piyasasından bahsedecektik sizler arkadaşlar ama dedik hani çıkalım bir yorumlardaki insanların şeylerini kıralım.
Evet. Onun için geldik buraya da.
Ya yani mikrofonsuz çeksek sesimiz çok dağılacak. O yüzden hani mikrofona devam etmek istiyorum ama inanın ki arkadaşlar şu an o ilk başta ya bizim kulağımız alıştı ses için.
Evet.
Yani yol sesi falan geliyor dedik ama yani şu an klima mesela 2 kademede, 3 kademede açık.
Belki de, belki de.
Herhangi bir şekilde böyle bir şey yok yani şu an 3000 devirde mesela 4000'e kadar çeviriyorum, böyle abartı bir motor sesi yok yani.
Yok, hayır. Evet.
Yani yol tutuşu da güzel.
Normal atmosferik araba gibi gidiyor yani. Normal. Hani olması gerektiği gibi.
Olacak abi yani. İster istemez. Sen manuel arabada da 4000 devir çevirsen yine aynısı olacak.
E tabi. Aynısını diyorum ben de, evet.
Yani yol tutuşu olsun şu olsun çok güzel. Şu an bayır yukarı çıkıyorum. Yani yine eğimli bir yerde çıkıyorum. 4000 devire kadar sıkıştırıyorum mesela. Yani bastığım zaman vites değiştirdiği şeyini söylüyorum. Bir de spor modda.
Ki bir de spor modda, evet. Onu diyecektim ben de.
Evet. Yani şu an yani bu abartı bir motor sesi değil bence.
Tabii canım. Ya ben şeyde görüyorum böyle. Hani CVT kullanmayı bilmeyen adamlar dip gaz yapıp gitmeye çalışıyorlar.
Onu yapamazsın ki abi hiçbir zaman, hani hiçbir şanzımanla onu sağlayamazsın ki.
Evet.
Şey bekliyor herhalde hemen tık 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 atacak vites böyle.
Tabii.
Hani niye devir 6000'de gitmeye çalışıyor falan diye şey yapıyorlar.
Spor moddasın abi. İster istemez yüksek devir çevireceksin. Spor modun zaten mantığı o.
Tabii.
Ne bekliyorlar ki yani? Mesela örnek veriyorum. 6000 devir çevirip de gitmiyor diyelim.
Evet.
Kasası ağır, sedan bir araç arkadaşlar bu yani.
Ya şöyle bir şey var. Hani dip gaz yapınca daha az hızlanıyor bu arabalar. Öyle söyleyeyim.
Ya bu, evet. Zaten toplayana kadar, kendisini şey yapana kadar.
Aynen. Yani tatlı bir gaz verişte böyle yarı gaz, yarımın biraz üstü verdiğinde daha hızlı şey yapıp ivmelenebiliyor yani.
Evet. Şu an arabanın çekişte toplaması yani böyle eğimli bir yolda gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Düz bir yol değil burası. Yani bundan sonra mesela araç çekimleri bu yolda da yapılabilir aslında abi. Çok güzel.
Ben de onu düşündüm biliyor musun? Hani incelediğimiz diğer araçları buradan şey yapabiliriz, test edebiliriz, hani gidebiliriz.
Çok güzel bir yol abi. Aha. Test olarak çok güzel bir yol. Yani eğimli yol. Biraz da sakin bir yol arkadaşlar burası.
Evet.
Kullanılan bir yol değil. Yani arka bir yol öyle söyleyeyim sizlere. Ama Toyota benim gözümde yani Japon tenekesi maşallah var arkadaşlar. <laughs> Yol tuşu olsun şey olsun. Şimdi ben mesela 308'de Fiesta ile karşılaştırıyorum bunları abi. Tamam C segmenti 308 ama 2012 model araba. Ona da bu yola geldim ben mesela. Bu yola kullandım.
Aha.
Yani aynı özgüveni veriyor diyebilirim sana abi.
Evet.
Savurmuyor, şey yapmıyor. Birisi 2012, birisi 2025 ve bu son sistem artık yani son bütün özellikler hepsi güvenlik sisteme bağlı dayalı.
Tabii.
Hani güvenlik sistemine dayanmış bir özelliklerle yüklenmiş bir araba. Bizimkisi kara düzen abi. 2012 model arabanın ne güvenliğinden bahsediyorsun?
Evet.
Ama maşallah yani arkadaşlar çok güzel. Hiçbir şekilde böyle bir anormallik yok araçta. Yani virajlara falan girişte çok güzel. Biraz sizler için denemek istiyorum. Yani 90'la yüzde viraja giriyoruz abi yani bir şey gibi düşün. Focus ama nasıldı mesela? Focus'un yolu çok güzeldi ama onlara bağımsızdı.
Çok güzeldi evet. Evet.
Ama hiç fark yok yani mesela şu an şu araçta.
Tabii. Hani bayağı Toyota son kasada o kaliteye yaklaşmıştı Ford'un yol tutuşuna. Beni biliyorsun zaten hani Ford'u ben sevme amacım yol tutuşuydu. Hani ben uzun yola da giden bir insanım çok fazla.
Evet.
Orada hani güvende hissettirecek bana. Ben çok rahat bir şekilde hız sınırları çerçevesinde yüksek hızlarda gidebiliyordum.
Şu an en bozuk yoldayız arkadaşlar. Bozuk yolun sadece bozuk kısmından ses geliyor. Yani nasıl ses geliyor? Arabada böyle anormal bir ses gelmiyor.
O da lastik sesi.
Lastik sesi geliyor yani. Böyle bir abartı bir ses de yok. Yani kulak da alışıyor. Belki rüzgar sesine kulağımız alışmış olabilir. Hani ona ben şey diyemiyorum, yorum yapamıyorum.
Evet. Ya kimisi şey diyordu, 100 kilometreden sonra şuralardan, şu aynaların oradan bir ses alıyor diye dedi.
Abi, 100 kilometrede beraber çıktık şimdi az önce yani.
Ama bana da gelmedi yani bana da o.
Yani 100 kilometre hızına kadar çıktık az önce. Herhangi bir şekilde ben öyle bir ses duymadım yani.
Evet.
Anormal bir ses yok arkadaşlar. O konuda gönlünüz rahat olabilir. Zaten Kapakta bir arkadaş daha varmış. Bunun kırmızısı varmış abi. Beraber video çekelim dedi.
Ha, yoruma yazan mı?
Gördün mü yorumlarda böyle?
Gördüm gördüm, evet.
Kısmet olursa beraber bir de onunla da ineceğiz. O da kullanıcı.
Aha.
Mesela Tugay abi de kullanıcı mesela uzun süredir.
Evet. Ya onların yorumları daha değerli mesela. Ben şimdi hani Toyota ilk defa aldım.
Yani ya ben bilmiyorum, kötü niyetli yorumların hepsinin altında bir acı bir gerçek var abi, biliyorsun. Ya kimisi çekemediğinden <laughs> bazı yorumları yapıyor.
Evet, evet.
Kimisi de mide bulandırsın diye. Yani işte
Ya adamın arabası yok. Hani dolmuşla gidiyor sağa sola. Ama araba beğenmiyor. Mesela Egea'yı beğenmiyor adam. Ya da Corolla'yı beğenmiyor.
ya şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şubat ayında bu araba 1370 bin liraya yok sattı. Şu an isteseniz de alamazsınız zaten. Şu an 1480 bin lira.
Evet. Zaten Mart ayına girdik.
Mart ayında 1480 bin lira oldu şu an arkadaşlar aracın fiyatları. Bilginiz olsun. Yani bugün değerlendirmek isteyen aracı 1480 bin liradan değerlendirebilir.
Ki bizim videomuzu görüp de giden de olmuştur bayağı diye düşünüyorum hani buradaki bayiye.
Tabii. Yani rakamların durumu bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yine videolardan görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.